Müslüman bir erkek mecbur kalınca zinaya düşmemek için Allah ve Resulü Hazreti Muhammed'i şahit göstererek duasını yapıp dini nikah kıyabilir mi? Peygamberimizin nikahlarını kim kıydı diye de eklemiş. Türkiye'de Devlet İstatistik Enstitüsü, Türkiye İstatistik Kurumu oldu, ismi değişti Devlet İstatistik Enstitüsü'nün. Yeni kayıtlarına göre, tabii İstatistik Enstitüsü TÜİK böyle bir kayıt tutuyor mu doğrusu onu da ilk defa rastlıyorum. Bilmiyorum böyle bir istatistiği var mı ama izleyicimiz söylediğine göre bir yerde rastlamış demek ki. 186 bin kayıtlı kuma. Yani ikinci eş var diyor. Kayıt dışıysa Türkiye genelinde 500 bin civarında olduğu tahmin ediliyor diye de eklemiş. Türkiye geneli 500 bin civarındaysa bu durumda bunca evlilik, kuma evlilikleri dahil iki tanıdık şahitle yapılmıyor ve hatta kimsenin haberi olmuyor. Sorunca imam nikahlıyız diyorlar. Bu ailelerin evlilikleri caiz midir diye sormuş. Cami imamları ya da biraz dinimizi bilenler nikah kıyıyor. Tahmini 500 bin ailenin durumu ne olacak? Nikah akitleri geçerli mi demiş.
Evet, şimdi bu yakında da bu kaset skandallarıyla ilgili bu konu gündeme geldi.
Evet, iki MHP'linin
Bazı mağdurlardan bir veya iki kişinin biz imam nikahımız var dediği haberi bana ulaştı.
biz evet dini nikahlıyız dediler. Yani gazetelerde yer aldı.
Haberlerde ben de dinlemiyorum.
Biz de öyle gördük.
Gazete zaten hiç okumuyorum hayatta da. Haberde bazı rastlamadım, onda da rastlamadım. Ama öyle bir haber aldım. Şimdi burada bunun üzerine birkaç tartışma rastladım. İsim vermeyelim şimdi. İsim verdiğimiz adamı da meşhur ediyoruz bu sefer. O da alim değil, bir şey değil. Gazeteci bilmem ne kalkıyor fetva veriyor. Halbuki din hususunda ben bilmiyorum demesi lazımken
Aslında her konuda öyle, bilmediği konuda insanın susması doğrusudur. İslam'ın şartı 5, altıncısı haddini bilmek derler.
susması lazım. Ama şimdi Türkiye'de bu iş her konuda karışık. Mesela tıpta da doktor olmayan da yani bitki uzmanıyım diye çıkıyor, bitkiciyim diye çıkıyor ama ben diyor kanserliyim, bu bana uyar mı? Uyar diyor yani. Şimdi bu, hayati konuda da yani öldürücü ilaçlar işte ortalıkta dolaşıyor. Bitkisel deniyor, adam ölüyor. Hal böyle olunca ben şimdi diyorum ya bu din hususunda mı sade böyle? Niye böyle bu dine bir garaz mı var falan, biraz sinirim bozuluyor.
İşte
O sıra bakıyorum ya sağlık da böyle.
din, futbol, siyaset bir defa bu konu herkes tarafından bilinir. Herkes bu işlerin uzmanıdır.
Uzmanıdır he. Ama sağlık da olunca ben diyorum ben ne diyeceğim ya diyorum. Adam diyorum adamı öldürecek ilaç tavsiye ediyor. Yani doktor da olmadığı halde sana uyar diyebiliyor yani. Şu hastalığın var mı? Ne hastalığın varı bile sormuyor. Sorsa da adam dediği hastalığı anlamayacak. Bana bir tane vardı çok da meşhur. Türkiye'deki en meşhurlardan. Yani bu bitkicilerden. Reyting, meyting her programda <laughs> çıkıyor. Adamla görüşüyorum diyorum ne hastalığın var? Yani işte diyelim Behçet hastalığı. O ne diyor ya? Ondan ne ilacı içiyorsun? Salazopirin. Salazopirin neye yarar? Ya sen daha salazopirin neye yaradığını bilmiyorsun. Bana ne kadar nasıl ilaç vereceksin bitkisel ya?
Bir çatışacak birbirine, beni zehirleyecek ya. Dolayısıyla bunlara rastladım yani, hem üst düzeydelerde rastlıyorum yani öyle televizyoncularda programın çıkarılan zaten en tehlikelileri tabii ki onlar.
Belki de en tehlikelileri onlar mı acaba bilmiyorum.
Çünkü onlar bir yere gelmiş orada durabilmek için tabii hep devamlı üretecek. Ondan çal bundan çık. Efendim bir terkip yapıyor. Karma. Ondan sonra kime zarar verir belli değil. Yani beden işi de yani zaten ilim el ilmu ilman. İlim iki ilimdir. İlmül edyan, ilmül ebdan. Din ilmi, beden ilmi. Şimdi burada hepsi gitti. Ne sağlık kalıyor ne bir şey kalıyor. Bu konu gündeme geldiğinde ben baktım bir tanesi. Bizim Karadenizliğine böyle şivesi de bir acayip T'lere D diyor falan. Efendim kalkmış diyor ki ya diyor öyle diyor iki şahitle iki şahitle nikah olmaz diyor. İlan şartı var. Yani din adına konuşuyor. Bak sosyal olarak konuşsa ben bir şey demem. Sosyal olarak bir insan evlendiği kadını herkese tanıtmazsa, mahalleli bilmezse suizan olur, şüphe doğar, şudur budur veya onun evli olduğunu bilmeyen başkası gelir, nişan teklif eder. Mesela bunlar sosyaldir. Bu sosyallikte ben katılıyorum. Uygun olmadığına. Değil mi şimdi? Ama sen burada gelip de caiz değildir dediğin anda nereye girdin?
Dini bir hüküm verdin.
Dine girdin. Allah adına konuşuyorsun.
Hüküm verdin.
Ve lâ tekûlû limâ tasıfu elsinetukumul kezibe. Hâzâ halâlun ve hâzâ harâm. Litefterû alallâhil kezib. Allah'a yalan uydurmak ve Allah'a karşı iftirada bulunmak adına dillerinizi yalana alıştırıp da şu helaldir, şu haramdır demeyin. Nahl suresi. İnnellezîne yefterûne alallâhil kezibe lâ yuflihûn. Allah adına yalan uyduranlar asla iflah olmayacaklar. Yani bu caizdir, değildir diyen Allah adına konuşuyor. İsabetli değilse Allah'a iftira etmiş oluyor. Allah'a iftira, bana iftiraya benzemez. Meta'un kalil, az bir yaşantı var. Yani ecellerine kadar dünyada yer içerler. Ve lehum azâbun elîm, ahirette canları yanacak azaplar var. Ne cesaret ya! Ben bu konuyu inceleyeyim dediğim zaman kaç tane kitaba bakıyorum veya hocaya soruyorum. Bu kadar da bu meselenin içindeyim. Belki unutmuşumdur diyorum. Bir daha soruyorum aynı şeyi. Kaç kere bir daha soruyorum. Bu Allah işi ya. Helal haram meselesi ya. Şimdi Allah için dinlesinler. Ben bu meseleye şu anda Türkiye'de bu şekilde hiç bu işte anlatılmamıştır bugüne kadar. Çünkü ben hemen hemen bu konularda kaçırdığım şey yok. Kaçırsam da dumanı tutuyor. Sonradan geliyor haberi. Bu konuda herkesi ayet hadis çerçevesinde fıkıh, İslam fıkhına göre inşallah aydınlatacağım. Ama sosyal beni alakadar etmez. Beni helal haram itikat. Yani insan bunu caiz görecek mi, caiz görmeyecek mi? Çünkü bu bir de karşı taraflara alakadar edecek. Neden? O adam caiz bir iş yapmış olabilir. Helalda da kalmış olabilir. Karşı taraf bunu helal olarak kabul etmeyip de olur muymuş öyle helal? Böyle dinin, böyle helalin dediği anda kafir oluyor.
Yani adam benim imamlı, nikahlı eşim diyor. Yani imam nikahlı şey de yok, illa imam şartı da yok nikahta da.
Yani adı, halk arasındaki adı öyle.
Yani nikahlı diye. Tamam.
Dini nikah diyelim biz.
Tamam nikahlı eşim diyor. Nikahlı eşim dedikten sonra sen buna efendim hala böyle şey helal değil, caiz değil, bizim haberimiz yoktu dediğin anda kafir olursun. Şimdi helalı haram dedin, caiz değil dediğin için. Uygun değil başka. Uygun değil sosyaldir. Caiz değil demek Allah adına hükümdür. Ve Allah'a iftiraya girersin. Fıkıh ortada. Dört mezhep muteberdir. Ehl-i sünnet fıkıhta dört mezhepten ibarettir. Akidede, itikatta iki, Maturidi Eş'ari. Fıkıhta dört. Şimdi sorusuna gelirsek kardeşimizin, burada Allah'a peygamberi şahit ederim demesi caiz değildir. Yani kadından ikisi bir arkadaş diyor, attım diyor kadının üstüne diyor elim işte böyle diyor, sen benim diyor dünya ahiret işte hanımımsın dedim diyor, hanımım oldu. Olur mu öyle hanımım oldu? O zaman iyi ben de gideyim oradan geçerken bir dükkanın üstüne battaniyeyi atayım, benim atkı var oradan. Benim oldu diyeyim bu dükkan. Olur mu? Burada Allah'ın nesi var? Hukuku var, hududu var, şurutu var. Yani o zaman helal olmuş onun. Olmaz öyle helal. O haramdır ya. Peki Allah peygamberi şahit, bir de melekleri şahit. Hani Allah peygamber yetmez dersem o diyor ki sağda solda melekler de var, onları da katarız diyor. Lan neyi katarsan kat. Allah sana insan cinsinden şahit koşmanı emrediyor. İnsan cinsinden. Öyle Allah peygamber zaten her şeye şahit. Ne nane yediğine şahit. O nikah olmaz. Bir defa bu kesinlikle insanı kafir eder. Bu hurufi, batıni, ekolü gibi mezhepsiz bir şeydir bu. Allah peygamber şahit olsun falan. Fıkıhtaki iki şahidi hasfedecek. Yok sayacak. Bu batıldır. Böyle bir akit yoktur. Bu nikahım var dese de nikahsızdır. Bu yapılan birleşme zinadır. Çocuk veledi zinadır. Git de git tefri mesail. Ondan çıkanların hepsi ona bina edilir. Bu bir tarafa şimdi. Gelelim şimdi öbür hataya. Biri hocayım diye çıkıyor, devamlı siyer anlatıyor böyle. Tarihten madde. Hoca da değil. Öbürü gazeteci. Bir iki kişiye rastladım bu ara. Bu haftalarda rastladım. Efendim, iki şahit olsa da nikah olmaz. Niye? İlan yok. İlan nikahın şartıdır. Halt etmişsin. Dört mezhepten yerini göster. Ha, peşine de niye? Mahalleli bilmezse kötü düşünce olur, şu olur bu olur. Şimdi sen burada caiz değildir dedikten sonra sosyal olayları peşine delil olarak getiremezsin. Caiz değil diyen ayet hadisten delil getirecek. Caizdir diyen de ayet hadisten delil getirecek.
Dini konu delille. Dinimiz nakil dinidir. Akıl dini, akla göre bulunacak bir şey değildir. Burada matematik problemi çözmüyoruz. Ayet hadise göre delil getireceksin. Ama sosyal durumlar ayrıdır. Örf girer, adet girer, gelenek girer, görenek girer. Ben ona bir şey demiyorum. O zaman bunlar değerlendirilir. Tabii ki herkesin bilmesi uygundur. Ama şimdi iki şahitsiz kıyılan Allah peygamber şahit gibi, melekler şahit gibi laflar anlattık. Bu caiz değildir. Bu nikah değildir, bu zinadır. İki şahit olursa gizli nikah, yani nikah-ı sir fıkıhta gizli nikah hükmünü tarif ediyor. Dört mezhep.
Yani gizli nikah diye bir kavram mı var fıkıhta?
Gizli nikah diye var. Gizli nikah diye kavram var. Fıkıhlarda aç, bütün kaynaklarda var.
Yani nikahtan kasıt biraz da şey değil midir? Yani alenileştirmek değil midir?
Şimdi gizli, işte gizli nikah nedir? Şimdi anlatacağım. Fıkıh evet. Gizli nikah hangisidir? Aleni nikah hangisidir? Tarif ediyor ya şimdi. İslamiyet tarif edecek şimdi. Üç mezhep. Yani dört mezhepten üçü. Üçü bir araya geldi mi buna ne derler? Cumhur derler. Ekseriyet kül hükmündedir. Hangiler? Hanefi, Şafii, Hanbeli. Bu üçü. Maliki yok. Bu üçüne göre nikâh-ü sir huve mâ lem yahdurhu şûd. Gizli nikah hangisidir diyor? Şahit bulunmayandır. Şu dedi. Allah melek şahit işi. İnsanlardan şahit olacak. Ya iki erkek ya da bir erkek iki kadın. Ya da bir erkek iki kadın. Hazreti Ömer Efendimiz'e getirdiler böyle bir adam. Bunların nikahı var mı yok mu meselesi, gizli meselesi. Hazreti Ömer Efendimiz dedi ki ne yaptınız siz? Dediler biz bir erkek bir de kadın şahitle kıydık. Dedi ki bu gizli nikah oldu. Niye? İki kadın olacaktı dedi. Ya iki erkek ya bir erkek iki kadın. Çünkü ayette de müdahenatinde de var. Feracülen iki adam, feilleme kûnâ racüleyn, yani iki adam yoksa feracülün ve emraten, bir erkek iki kadın. Yani diğer meselelerde de bu konu var. Ay Kur'an'da da geçiyor bu. Hani illa bu hususta olmasını demiyorum.
Hayır, dört kadın olsa olur mu şahit?
Yani şimdi onu soralım. Bak sen bana şimdi bir şey sordun. Ben yani bir erkek iki kadın biliyorum. İki erkeği biliyorum. Şimdi bana bir şey sorarsan ben bunu incelemem lazım.
Evet.
Mesela şu anda ben hazır cevap değilim. Ben onun için ne diyorum? İşte önceden bakmak lazım. Fıkıh işi atmakla olmaz. Yani atmakla olsa ben şimdi olur olmaz derim. O arada bizi dinliyordur. Çok hocalar var şimdi beni dinleyen. Hemen onlar tak telefon ederler. Reklam arasında çözeriz meseleyi. O mesele. Şimdi gizli nikah nedir? Şahitler bulunmayandır. Emma ma hadarahu şahiden, bu İbni Humam'ın Sivasi meşhur Fethül Kadir, Bedaiü's Sanayi, Kasani, Hanefi'nin en büyük fıkıh kitapları, hepsinin cilt sayfasını tak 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 veririm. Eğer ki iki şahit varsa feve nikâhu alaniye, bu açık nikahtır. La nikâhu sir. Buna millet gizli nikah dese de Allah gizli nikah demiyor.
Tamam efendim. Tamam. Niye? Kaide vardır. Küllü sirrin cavezel isneyni şâ. Her sır ki iki, efendim her sır ki ikiyi geçiyorsa yayılmıştır.
Gizli nikah. Gizli nikah geçerli bir akit midir?
Değil işte bu işte o. Yani iki şahit olmayan gizlidir. Yoksa düğün yapmadın, pilav yedirmedin, deve kesmedin, def çalmadın diye gizli olmaz ki.
Gizliyse o nikah... <clears throat> Hayır hayır. Yani nikah gizliyse batıl mıdır o akit?
Nikah gizliyse batıldır.
Ha, onu soruyorum.
Ama gizli nedir? Ama şimdi gizli nedir? Gizli iki şahit bulunmayandır. Kıyılırken.
Yani kadının ve erkeğin sadece yalnız oldukları ve birbirimizi aldık verdik dedikleri.
Ha, bu batıldır. Deminden beri söylüyorum, bu zinadır.
Tamam.
Hatta bir erkek bir kadın olsa yine olmadı. Şahit. Tek erkek olsa şahit yine olmadı. O zaman niye bu sınırlar koyuldu?
Eksik kaldı.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu? La nikaha illa bi şahide adil. İki şahit olmadan nikah yoktur.
O zaman iki erkek şahit, bir kadın veya iki kadın veya bir erkek şahidin huzurunda kıyılan nikah geçerli bir akittir. Doğru mu?
Geçerlidir.
Şer'i açıdan söylüyoruz.
Şer'i açıdan geçerlidir. Buna zina diyen kafir olur. Caiz değil diyen de kafir olur. Hacı hoca bakmam ben. Helal haram diyen kafir olur kardeşim. Şimdi bunların delili ne biliyor musun? Bak. Delilleri şu hadis. Benim bu okuduğum hadis, mesela kaynağını söyleyelim hemen. Beyhaki'de var. Ondan sonra yani iki şahit olmasına dair olan. Öbür hadis Tirmizi'de var. E'alinu hazen nikah. Nikah ilan edin. Vadribu aleyhi bir düf. Bir de def çalın. Ve cealû fil mesacid, camilerde kıyın. Şimdi bu hadisi delil alan bazıları şimdi çıkıp ne diyorlar? Madem ilan yok bu nikah geçersizdir diyorlar. Halbuki iki şahit olmayan geçersizdir. İlan emri var mı? Var. Ama her emir vücub için değildir. İlmi olmayana işte bu sıkıntı yeter. Çünkü Cuma'yı bir feyzi arkadaşlar salat, Cuma'yı bitirdiğiniz zaman fenteşiru fil arz, camide durmayın. Çıkın ve tehu min fazlillah, rızkınızı arayın diyor. O zaman adam Cuma'dan sonra oturacağım, ikindiye kadar Kur'an okuyacağım dese caiz değil mi? Ama ayette diyor ki Cuma bitti mi dağılın diyor. O dağılın müsaade var demektir. İbahi emir. Bir de istihbabi emir vardır. Nikahı ilan edin. İlan ne demek? Bütün halka duyurun. O müstehaptır. Nereden anlıyoruz?
Evet.
Diyor ki ileride def çalın diyor. Def çalmadın mı nikah olmuyor mu? Camide kıymadın mı? Düğün salonunda kıydın mı olmuyor mu yani?
Yani nikahın şartı defle mi?
Hayır, def sünnettir.
Anladım.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hatta niye de şartı değil işte.
Hayır, nikahın şartı mıdır? Akdin geçerli olmasının.
Yani sen diyorum ilanı şart koşarsan aynı hadiste def de şart oluyor. Aynı hadiste camide kıymak da şart oluyor.
Madem bunlar şart değil de sünnet ve müstehap olarak değerlendiriliyor, bu noktada ilan da müstehaptır. Bütün fıkıhlar bunu söylüyor. Şimdi telefon gelmiş Ahmet Kozlu Hoca'dan.
Nikah konusunu konuşuyoruz.
Yani ben adını veririm ki bir şey çıkarsa adrese gitsin.
Benim sorum ama. Adresi belli olsun.
<laughs> Adresi belli olsun.
<laughs>
Demiş ki 1000 tane kadın olsa yok. İlla bir erkek. İki kadın en az. En azı asgarisi iki erkek ya da bir erkek, iki kadın, üç kadın, o mühim değil.
Yani İslami açıdan
Erkekte de fazlası zararı yok canım.
hayır.
Keşke fazla olsun.
Asgari konuşacağız.
Asgari konuşuyor.
Bir nikah akdinin geçerli olabilmesinin şartı iki erkek şahit veya bir erkek iki kadın şahit olması yeterli midir?
Olmazsa olmazını konuşuyor. Evet. Yeterlidir. Allah indinde sahihtir. Birleşmeleri asla zina değildir. Caiz değil, zinadır diyen kafirdir. Ya imandan çıkar ya helal haram demez.
Mehir konusu da bu işin
Bakın yok mehir sonra şartlardan değil.
şartlardan değil.
Şartlardan değil. Hiç mehir adı geçmese de mehri misil icap eder. O nikahın sıhhatine zarar vermez.
Vermez.
Mesela burada İmam Malik'in Muvattası ki koca müçtehit ki Muvatta Buhari ayarında sahiptir mesela. Orada diyor Hazreti Ömer Efendimiz'e diyor bir nikah akdini dava olarak, o aynı zamanda halife olduğu için kadıydı. Getirdiler. Dediler ki bu gizli nikah yapmış yani. Hazreti Ömer Efendimiz dedi ki ya yapmış.
Yani geçersiz nikah yapmış.
Hazreti Ömer Efendimiz de dedi ki senin şahidin var mı? Dedi şahidim var. Kimdir? Dedi ki bir adam bir kadın. Hazreti Ömer Efendimiz buyurdu ki hâdâ nikâhu sir ve lâ ucizu. Bu gizli nikahtır, ben buna cevaz vermem. Yani ben derken o çünkü dört halife de biliyorsun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sünneti aynı, onların da sünneti devam ediyor. Çünkü onlar en iyi bilenlerdir. Dolayısıyla buna cevaz vermem, yani İslam buna cevaz vermez anlamındadır. Yoksa kendi nefsinden bir görüş değildir. Dolayısıyla bu da neyi söylemiş oluyor? Burada bir kadın daha olsaydı ne diyecekti? Niye sırdır dedi bu caiz görmüyorum? Şahit tamam olmadığı için. Demek ki asgari şahitlerin bulunmasıyla şart tamamlanmıştır. Burada Şafii mezhebinde ayrıca veli şartı vardır. Hadis Şafii mezhebinde veli şartı.
Kadının velisi.
Kadının velisi şartı. Hanefi'de veli şartı yoktur. Yani ama bu mesele, benim anlattığım mesele kime göre? Cumhur'a göre. Yani üç mezhepte bu böyle. Peki başka görüş var mı? Maliki kaldı.
Maliki'de nasıl?
Maliki'de nasıldır söyleyeyim. Maliki'de İmam Bacı ile İbn Arafe iki tane yol izlemişler. Şimdi diyor ki eğer diyor şahitlere derseler ki bunu gizleyeceksiniz diye tavsiye ve emir ederlerse kimseye demeyeceksiniz, bu gizli olur diyor. Velev ki iki erkek şahit olsa da, yani gizleme şartı koyuyorlarsa şahitlere. Bunu söylüyor. Efendim bazı şeyler var. Ama orada da iş dönüyor dolaşıyor nereye bak. Diyor ki serbestken bu gizlemeyi yapıyorsa Serbestken bu gizlemeyi yapıyorsa Maliki bunu gizli sayıyor, kabul etmiyor Maliki. Ama diyor bir korku, endişe, tehlike varsa o zaman diyor bunu gizlemeleri, yani tabii şahitler var da millete dememelerinin zararı olmaz diyor Maliki'de. Şimdi
Yani tersinden baktığımızda Maliki'de bunun duyurulması da şart.
ikinci diyelim ki burada gerekiyor. Yani şart koşuluyor ama gizlilik de şöyle, eğer diyor gizlemeyi şart koşarsa diyor. Yani şimdi şahitler falan var tamam diyor. Ama diyor o şahitlere derse ki bunu gizleyeceksiniz, kimseye demeyeceksiniz derse Maliki'de bir görüş, yani bu olmaz diyor. Ama öbür üç mezhebe göre şahitlere gizleme şartı koşsa da nikah sahihtir.
O nikah geçerli.
Fark burada. Bu diyor gizleme şartı koyarsa diyor kimseye demeyeceksiniz, Maliki olmaz diyor. Ama Maliki de bunu kayda şarta bağlıyor. Nedir? Rahatlık varken bunu yapıyorsa. Eğer tehlike varken yapıyorsa o şahitlere gizleme şartı koşmak zarar vermez diyor. Ne demek bu şimdi? Şimdi adam kumalar mumalar diyorsun falan falan. Bu ya serbest mi şimdi?
Yani mevcut hukuka göre hayır.
Değil. Dolayısıyla şimdi bu adam bunu çoğu ben görüyorum adam yakalanacağım makalanacağım bir şey olacağım diye imam nikah diyemiyor.
Ama tabii zina suç değil şu anda. Mer'i hukuk çerçevesinde.
Zina suç değil ama ikinci imam nikah suç.
Evet.
İmam nikah suç.
Yani suç derken
Yok yasak canım. Evvelce ceza meza alanlar oldu.
şimdi de yani resmi nikah öncesinde dini
Efendim şimdi bakın. Bazı şeylerin cezasının tatbik edilmemesi bunu suç olmaktan kanunen çıkartmaz. Seninle uğraşmak isteyen biri varsa onu kılıfına bulur, o kanunu sana işletir. Öyle mi? Yani burada bir kanun varsa, bir yasak varsa, bu işlenmiyorsa, yani şu anda işlemiyorsa, bir ceza müeyyide uygulanmıyorsa bile anlamına gelmez.
uygulanmayacağı anlamına gelmez.
Zamanı gelir, zemini gelir, adamına göre hesap döner, ona uygularlar. Dolayısıyla ben görüyorum birçok insan, yani ünlülerden falan, imam nikah demiyor. Birlikteyiz diyor, şudur budur diyor. Halbuki yani sonra bakıyoruz başka noktalarda haber haber çıkıyor ki nikahlı. Ama demiyor yani, işte böyle de bir sakınca var. Dolayısıyla zaten bir serbestlik olmayınca, bir yasak mevcut olunca da Maliki'ye göre de burada sebep hasıl oluyor. Sebepsiz yere olursa diyor o da. Yani burada da bir yasak şeyi var. Dolayısıyla şimdi Allah, peygamber, melekler şahit demekle nikah olmaz. İki tane erkek şahit veya bir erkek iki kadın şahit olmakla nikah sahih olur. Ha, doğru olur mu? Ha, doğru olur mu? Sosyal olur mu? Uygun olur mu? Bunu konuşalım. Demin dediğimiz nedenler, o arkadaşların da konuştuğu şeylere katılıyorum. Suizan olur, töhmet olur. Bu bundan ne işi var denir. Eşi olduğunu bilmedikleri için.
Efendim en nihayetinde nişanlanmak isteyen olur. Çünkü nikahlı bilinmediği için peşine düşen olur. Mesela bunlar sosyal vakalerdir. Bunlar uygun değildir. Doğru görünmüyor. Başka fitnelere sebebiyet vermek bakımından. Ama burası başka, caiz mi değil mi, helal mı haram mı, nikah mı zina mı, burası başka. Din işini ayıralım, sosyal, içtimai durumu ayıralım. Öyle mi değil mi şimdi? Sen burada sosyal gerekçeleri konuşurken getirip de buraya caiz de değildir, ilan yok dediğin anda, yani Allah'ın helal ettiği bir şeyi, yani caiz gördüğü dinin bir şeyi caiz değil deme yetkisine sahip değilsin. Allah Resulü'nün caiz gördüğü, bu kadar Hulefâ-i Raşidin, bu kadar zamandır geçerli görülen, bu kadar kitaba geçmişte burada Bedâü Sanâi, El-Havi, Keşfül Kına, Haşiyetü Düsûkî, Eşşarus Sagîr, El-Mughni, dört mezhebin fıkıh kitaplarının kaynağı var ya. Şimdi biz burada bunu derken kitaplara dayanıyoruz. Sen orada onu derken koltuğa dayanıyorsun. Ondan sonra caiz değil diye atıyorsun. Millet de tabii karşı tarafında ilmi yok. Konuşmacılar 5-6 kişi. Öte tarafında ilmi olmadığı için onlar da susuyor. Kim veriyor bu hürriyeti, bu özgürlüğü, din adına bu kadar caizdir, değildir diye atmayı, tutmayı ya? Yani bir şey olması lazım. Ne onun adı? Bir müdahale hakkı olması lazım bir birimin. Keşke Diyanet'te böyle bir birim olup da hangi program olursa olsun hemen oraya telefonla bağlanma mecburiyeti, kanuni olarak mecburiyeti olup hemen o devreye girip kardeşim burada sen sosyal konuşabilirsin, din adına bunu konuşuyorsun, yanlıştır denebilse çok daha güzel olacak ama maalesef bunu söylüyorum söylüyorum hiç uygulanacak diye bir düşünce de yok yani. Çokları buradan rahatsız olacak tabii.
Böylece nikah konusunu bir karara bağlamış olduk.
Bağlamış olduk. Dolayısıyla ben şunu diyorum. Bir adamın nikahım var benim diyorsa o adama senin nikahın yok, sen zina yapıyorsun diyen iman tehlikesi yaşar. Benim nikahım var diyene senin nikahın yok denmez. Ama nasıl nikah kıydın diye konu açıldığında Allah peygamberi melekleri şahit tuttum derse ona dersin senin nikahın yok kardeşim, sen kendini aldatıyorsun, sen zinadasın. Ona dersin. Ama ben iki şahidim vardı veya bir erkek iki kadın veya iki erkek şahitler huzurunda ben kıydım dediği anda bu kişiye senin nikahın yok demek Allah ve Resulüne iftira etmektir. Allah'a iftira edenler iflah olmazlar, felah bulmazlar.